Rabbim, senden yeni bir ömür istiyorum. Onu yeniden en baştan sevmek için. Çok değil. Bir denize açılan pencere, bir o, bir de tarçın kokan nefesi. Kapkara gözlerinde kaybolmak, ölür gibi yok olmak istiyorum. Rabbim, senden yeni bir ömür istiyorum. Sonsuza kadar uzun uzun sevmek için. Fesleğen kokulu topraklar üzerinde, kiraz dökülen ağaç altında, güneşe uzanan gecelerde istiyorum. Senden yeni bir ömür istiyorum. Açtım ellerimi semaya. Mecnun Leyla'nın aşkı uğruna, çölleri tavaf edişi yüzü hürmetine, onun ile yeniden yaşamak için yeniden bir ömür istiyorum.